Rot Türkçe telefon şarkısı başlıyor. Alo iyi günler Aysun. Kolay gelsin. Sağ olun nasıl yardımcı olabilirim? Ee, bir su siparişi vermek istiyorum. Buyurun efendim adresinizi alabilir miyim? Tabi Seyit Nizam Caddesi. Evet. Gir Sokak. Evet. No 7. Evet. Mardin Nusaybin. Hayır. Ee, Dalga geçiyorsunuz sanırım İstanbul içine bir servis yapıyoruz. İstanbul dışı yok. Mardin'e servisiniz yok mu? Yok yani kargo ile gönderme şansınız yok mu? Alt tarafı tüm üç buçuk şey orada da alabilirsiniz onu. Bize kafa yapmayın ya. ya ben İstanbul'dan istiyorum. İstanbul sen gelip kendin alırsın kardeşim. Kapat telefonu. Manyak mısın? <laughs> Alo iyi günler Ayto buyurun. Kolay gelsin. Sağ olasın. Ee, İSKİ'den evet. arıyorum ben. Evet. Ee, ödenmemiş bir adet faturanız var. İş yerinizdeki bütün damacanaların suyunu kesiyorum. evet sen misin? Dalga geçme işim var ya. Kapat hadi sonra görüşürüz. Arkadaşım ben İSKİ'den arıyorum. Lan Mehmet kapat bak küfür edeceğim ya. Alo iyi günler buyurun Aysu. Kolay gelsin. Sağ olun nasıl yardımcı olabilirim? Ya arkadaşım evde banyo yapıyordum da sular kesildi. Bana oradan bir 20 damacına su göndersen ama sıcak olsa olur mu? Ya kardeşim bak yemin ediyorum bak dün de aradım çok sinirlendim. Bak yemin ediyorum var ya çok kötü küfür edeceğim. Kalbini kıracağım ben. Arkada... bir daha manyak mısın oğlum ya. Aysu. Alo iyi günler Aysu buyurun. Kolay gelsin. Sağ olun. Ya arkadaşım az önce bir espri yaptım da kızdın mı bana? Ya kardeşim gene bir tane. Evet kızdım ya. Ee, o zaman kızdıysan üstüne bir damacana su iç. Ya Allah selamı sen arama bir daha ya. <laughs> Alo iyi günler Aysu buyurun. Kolay gelsin. E sağ olun. Eee arkadaşım ya bir su istiyorum ama. Evet e, ee, ben Taksim helasındayım da burada sular kesildi mahsur kaldım bir zahmet bir damacana su gönderir misiniz? Ya kardeşim bak şimdi bana bak beni dinliyor musun? Dinliyorum Bak bu kaçıncı oldu? sen arıyorsun dün de aradım onca gün de aradım Benim abimden canımı sıkıyorsun oraya gelsem o, o damacanı var ya senin Yani adam hasretme geri zekalımsın oğlum sen ya hani ne, ne, ne bağırıyorsun ne kardeşim ne bağırıyorsun su istiyorum Ne bağırıyorsun mı? insan mısın sen ya İnsanım su istiyorum tuvalette kaldım ne olacak ya insanlık öldü mü ya <laughs> Kapat lan telefonu <laughs> Alo iyi günler Aysu buyurun nasıl yardımcı olabilirim? Kolay gelsin. Sağ olun efendim buyurun. Arkadaşım ben bir damacana su istiyorum ama kutsal damacana olacak mümkün mü? Arkadaşım ben sana bir şey diyebilir miyim? Söyle. Senin Allah belanı versin tamam mı? Geri zekalı adam. Senin Allah belanı versin bağırma lan milletin içinde. Oğlum manyak mısın sen? Çocuk musun oğlum ne? İşin kapat. gücü yok mu oğlum senin ya? Kapat kapat telefonu pis sucu. hadi lan manyak edin. <laughs> i̇yi günler buyurun Aysu. Alo. Alo. Kolay gelsin. Sağ olun. E, orası sucu mu? Evet efendim buyurun. E, tamam teşekkür ederim. Lan geri zekalı mısın? Gene mi sen ya manyak ya? Alo iyi günler Aysa buyurun nasıl yardımcı olabilirim? Alo. Alo. Ya kardeşim kolay gelsin. Sağ olun. Benim cigerim yanıyor, içim yanıyor, bana su gönder. Kardeşim, bak canım kardeşim benim. Yanıyorum, Hı? yanıyorum. Gene güzel. <laughs> Manyet misin sen? Yok içim yanıyor içim. Ya, bana bak ben çıkmadım buraya aramaktan. Yok içim yanıyor içim. Geber oğlum ya geber geber. İçim. Ne olacağım kardeşim? Bir saniye patronum ya, işte bir saniye. Ver patronu ver. Kimsin sen burada iki günden beri Patronum kurban olayım içim yanıyor su gönder bana. Bırak bana ya. Yanıyorum cehennemde yanıyorum su gönder. Ya, ya, ya. Ateşim var ateşim var söndürün ateşimi. <laughs> Yer aysa buyurun. Susadım çeşmeye varmaz olaydım. Ooo oh, Allah senin belanı versin toprak yüzü gelme öküz. Susadım çeşmeye varmaz olaydım. Ya. Kardeşim sen insan mısın ya? Elinden bir tas su içmez olaydım. Kardeşim bana bak. <laughs> Ben su içince mi sarhoş oldum? Manyak mısın oğlum sen? Güzel bir şey içme lan. Bağırma lan milletin içinde. Bağırma. bağırma. yerim lan senin gibi sucuğu. Kapat telefonu. Kovdum. Kovdum mu lan seni işte. Ko ko kovdum mu lan seni? Pis sucuğu. Ben geri zekalı sen kimi kovuyorsun? Bak oğlum suyunu çıkartma muhabbetin. <laughs>